Jet's grounded.
Spike down A.
I've got your trail.
Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden uzak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak. Senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak. Geçmişim kafeste, hatırlarım her nefesimde. Yaşamak basit, zor olan yaşamın kendisinde. Bazen derim dünyanın garezine. İçeride ne oluyor bilmem, gölge gördük perdesinde. Kazan kaynar, payımız nerede bize? Takılır sorti falan bize, kafe şanzelize. Katılmam lazım artık o zengin mahallenize. Bırak söndür, sokarım mazinize. Gülsaydım, ne yapsaydım? Çarem yok, bu geçmişi silemedim hiç. Olsaydı sarsaydım, çekip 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 derinlere dalsaydım. Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak. Senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak. Arkada bıraktıklarım arkamda kaldı artık. Omuzlarım çöktü, bu yükü tartamaz tartı.